5 teğmenimiz arasında. Ya ben medyaya meraklıyım falan diyen birisi varsa buyursun gelsin. Beşine de bizim buranın kapısı açık. O 5 gencimizden hangisi istiyorsa gelirler burada bizim ekibimize istedikleri gibi katılırlar. İsterlerse program yaparlar, isterlerse bizim arkadaki ekibimizde nasıl isterlerse. Eğer hiçbir yere gitmezlerse ve biz bu işi yapmak istiyoruz derlerse bizim kapımız o teğmenlere açıktır. Teğmenlere ceza, PKK'lılara af. Bugün konuştuğumuz bu. Bence bir disiplinsizlik yok da ortada. Bunun cezası silahlı kuvvetlerden atılmak mıdır? Maaş cezası verirsin, işte rütbeyi geciktirirsin. 5 teğmenin yetmezmiş gibi bunların komutanlarına bak. Bu komutanlardan bir tanesi, yani hepsi çok değerli de birisi üstelik de yıllarını terörle mücadelede Türkiye'nin en fazla teröre kurban verdiği yerlerde geçirmiş bir bordo bereli albay kardeşim. Sen bu adamları sanki bir suç işlemişlermiş gibi oradan onursuzca ihraç ediyorsun. Maaşlarını kesiyorsun, emeklilik haklarını ellerinden alıyorsun, eğitim ve öğretim için harcanan parayı da bunlardan şimdi geri isteyeceksin. Yuh oğlu yuh. Bu kararı alanlar her kimse onların alnına sürülmüş bir kara lekedir. Ayıptır, insafsızlıktır. İnşallah bu kararı alanların kendilerinin demiyorum bak, evlatlarının başına da inşallah benzer bir haksızlık gelir. Eğer bu karar haksızsa. Ama bu kararın haksız olduğunu hepimiz vicdanlarımızda biliyoruz.